Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması olmuş. Yaygın kanaatin aksine vergi yükümüz yüksek değil. Dolaysız vergilerde O C D, O E C D içinde en düşük yüke sahip üçüncü ülkeyiz. Vergi ve harçlarda hedef enflasyonla güncelleme gündemimizde demiş.
Dolaysız vergiler diyor. Bak neden dolaylı vergiler demiyor? Çünkü dolaylı vergiler zaten vergi gelirlerinin yüzde altmışını oluşturuyor. Yani vatandaştan aldığın her yüz liradan altmış lirası vatandaşın alışverişinde vesaire toplanıyor. Markete gittiğinde yüz liralık alışveriş yapıyorsan yirmi lirasını beyefendilerin kasasına koyuyorsun. En az. Cep telefonu alıyorsun. Adam bunu üreten o kadar yatırım yapmış, o kadar mühendis çalıştırmış, know-how yapmış, bilmem Ar-Ge yapmış, bilmem ne yapmış. Bir telefondan üç yüz dolar kazanıyor. Bizimkiler iki bin üç yüz dolar kazanıyor. Aynı şekilde arabalar yani. Araba alıyorsun, bir lira şirkete ödüyorsun, iki lira da devlete ödüyorsun. Yani bu koşullar altında kalkıp da vergi şeyimiz düşük demek aklımızla alay etmek demektir. Mehmet Şimşek, yapmayın böyle şeyler. Bari susun. Bari susun. Bütçe yaptığınız bütçenin tamamı vergi gelirlerinden oluşuyor. Harçlardan, cezalardan oluşuyor. Başka geliri yaratamadınız. Bir kuruş yabancı sermaye getiremediniz. Bir kuruş yatırım getiremediniz. Tersine kendi şirketlerinizi yurt dışına kaçırdınız. Kendi beyin gücünüzü yurt dışına kaçırıyorsun. Bütün gençler yurt dışına gidiyor. Böyle mi çıkaracaksınız Türkiye'yi bu ekonomik krizden? Ya en basit şey bak, Eurofighter aldık diyor ya İngiltere'den. İngiltere'den yirmi tane uçak aldık. on bin kişi istihdam edecek İngilizler. Bizim öde- ödeyeceğimiz sekiz milyar poundla.